Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bulaşık makinesinin üst sepeti neden iyi yıkamaz? Bunu sizinle paylaşacağım. Öncelikle dostlarım, bulaşık makinesinin üst sepetini tıka basa doldurmayın. Gördüğünüz gibi üst üste bindirmeden sakin bir şekilde olduğuna dikkat edin. Daha sonra bulaşık makinesinin sepetinin altında arkadaşlar şu şekilde bir fıskiye var. Bulaşık makinesinin sepetini öne doğru çektikten sonra gördüğünüz gibi bu fıskiyenin düzgün bir şekilde çalıştığını, herhangi bir bulaşığa takılmadığını kontrol edin. Bu fıskiyenin içerisinde su kanalları var. Bu su kanallarını kontrol etmek için dostlarım, burada gördüğünüz gibi yıldız bir parça var. Bunu sola doğru çevirerek aşağıya doğru çekin ve fıskiyeyi alın dostlar. Şimdi burada su orta kısımdan girerek şu gördüğünüz küçük deliklerden çıkar ve bu fıskiyenin otomatik olarak suyun basıncıyla dönmesini sağlar. Burada herhangi bir pislik, yemek parçası veya da herhangi bir atık görürseniz bunu kürdanla temizleyebilirsiniz dostlarım. Bulaşık makinesinin üst sepetinin iyi yıkamamasının sebepleri bunlar. Birincisi, bulaşıkları gelişi güzel değil. Her birini doğru yönde ve üzerinde herhangi bir tabak ve suyu engelleyici herhangi bir cisim bulundurmamaya bakacaksınız. Alttaki fıskiyeyi sökeceksiniz dostlarım. Güzelce temizleyeceksiniz ve tekrar aynı şekilde yerine takacaksınız. Hemen onu da göstereyim size. Fıskiyeyi söktüğümüz parçanın ucundan tutarak kaldırıyoruz. Tam ortada yeri var zaten. Bastırıyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar sağa doğru çeviriyoruz. Fıskiyemiz yerine oturdu. Böylelikle bulaşık makinesinin üst sepetinin daha iyi yıkamasını sağlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.